İstanbul sokaklarında dolaşırken bir banka yayılmış uyuyan bir kedi ya da bir sahafın tezgahında kitapların arasında gezinirken bir tüylü dost görmek kimseyi şaşırtmıyor. Peki bu tüylü dostların böylesine doğal ve kabul edilmiş bir parçamız olmasının arkasında nasıl bir tarih yatıyor? Öyle çok yakın bir tarihleri yok kendilerinin, epeydir bizlerle yaşıyorlar. Gelin bakalım, Osmanlı İmparatorluğu'nda hayvanlara gösterilen ilgi, tarih sayfalarına kazınmış durumda. Sokak hayvanları için aşevlerinde yemek dağıtılır, kasaplarla anlaşmalar yapılır ve hatta kedilere özel hastaneler bile kurulurdu. Ayrıca kedilerin beslenmesi ve bakımı için, mancacılar, adı verilen özel görevliler bile vardı. Mancacılar, kendilerine verilen paralarla kedi ve köpekleri beslerdi. Birçok Osmanlı vatandaşı, vefat etmeden önce miraslarının bir kısmını kedilerin beslenmesi için bırakırdı. Haftanın belirli günlerinde belirli sayıda kedinin doyurulması, hayır duaları arasında yer alırdı. Kedilerin İstanbul'daki varlığı aslında Osmanlı'dan da öncesine dayanıyor. Antik Mısır'dan Mezopotamya'ya kadar uzanan bu yolculuk, kedileri İstanbul'un kalbine yerleştirmiş. Tarım topluluklarında fare ve haşere popülasyonunu kontrol altında tutan kediler, zamanla şehir hayatına uyum sağlamış ve Osmanlı döneminde toplumsal yapının bir parçası haline gelmiş. Bilimsel çalışmalar, günümüzdeki kedilerin DNA analizleri sayesinde çoğunun Anadolu ve Mısır kökenli olduğunu ortaya koyuyor. İstanbul, bu tüylü dostların durak noktalarından biri olmuş ve şehir kültüründe önemli bir yer edinmiş. Osmanlı padişahları da kedilere büyük bir sevgi beslerdi. Sultan II. Abdülhamid'in kedisi Ağa Efendi, saray hayatının bir parçasıydı. Hatta Ağa Efendi, oyun oynayan sultan ve kızının taşlarını dağıtarak oyunlarına müdahale ederdi. Yüzyıllar boyunca devam eden bu kültürel miras, günümüzde hala yaşamaya devam ediyor. İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin pek çok şehrinde kediler, gündelik hayatın ayrılmaz bir parçası haline gelmiş durumda. Bir kafede masanızın yanına oturan bir kedi, kitapçıda kitapların arasında uyuyan tüylü bir dost veya tarihi bir caminin avlusunda dolaşan bir kedi, bunların hepsi, Türkiye'nin sokak hayvanlarına gösterdiği merhametin ve tarihten gelen sevginin birer yansıması.